HangiKredi Ümraniyespor'un da en fazla oy alan dizilimi yüzde yirmi sekiz nokta altılık bir oy geldi. Şimdi kaleden itibaren başlayarak yavaş yavaş Ümraniyespor'un on birine bakalım. Serkan yüzde yetmiş sekizlik bir oy aldı. Dörtlü savunma.
Evet. Burada Guluma, Gulumaç'ın olmaması da çok büyük eksiklik yani. Hem takım kaptanı hem çok deneyimli bir oyuncu.
Hı hı. O da kırmızı kart cezalısı.
Cezalısı, evet.
Mustafa Eser, Alisson stoper, sağda Popo, solda da Legnani şeklinde Ümraniyespor.
Yani biraz zorlanacak tabii defansı e, Ümraniyespor'un.
Serkan'a çok iş düşebilir.
Düş, düşecek zaten. Düşebilir değil, düşecek yani. Bir de yani böyle iyi oynadığı maç bir şanssızlık da oldu Ümraniyespor'da. Ya da neticede ne olursa olsun tarihinde ilk kez Süper Lig oynuyor. İşte stadyum yoktu. Geçen hafta oynamaya başladılar. Çok kolay değil tabii. Yani oyuncuların belki bireysel olarak e, Süper Lig'de oynamış oyuncular, Serkan Kırıntılı gibi oyuncu var. Ama hani kulüp olarak zaten yeni bir kulüp. Hani e, Süper Lig deneyimi olmayan bir kulüp. Kolay değil.
Hı hı. Geçelim dörtlünün önündeki ikili Saki ve Kartal Kayra şeklinde oluştu ki Kartal Kayra Beşiktaş'la beraber başladı.
Evet, sezonu.
İyi de bir istatistiği vardı. Taraftar da çok seviyordu Kartal Kayra'yı ama yine Ümraniyespor'da.
Evet ama hani evet. Tabii biraz isimden de seviyordur yani taraftar. O da bir gerçek yani. Yani şu var tabii. Yani Ümraniyespor'un yani işte hoca değişikliği, kötü giden bir Beşiktaş. Yani hiç istemiyordur muhtemelen Recep Hoca. E, bu hafta Beşiktaş'ta oynamayı bence hiç istememiştir. Ya kimse istemez diye düşünüyorum ben.
Hoca değişikliğindeki ilk maç evet çok tehlikeli oluyor.
Ya hem hoca değişikliği, evet yani evet, kendi sahasında tabii tabii.
Oyuncu için de tehlikeli oluyor bu arada.
Hava güzel olacak, stat, bütün biletler satılmış. Biraz biraz değil, çok zor bir maç bekliyor Ümraniyespor ama tabii futbol bu yani.
Ön bölgesi tabii.
Kadıköy'de son dakikada yemese Fenerbahçe'den puan aldı zaten.
Aynen.
üç puanından birini Fenerbahçe'den aldı deplasmanda. Kazanabilirdi. Yani futbol bu ama hani gerçekçi olmak gerekiyorsa zor tabii iş.
Del Valle yüzde altmış dokuz sol kanatta, Geraldo yüzde yetmiş yedi ters kanatta, Mrsic de forvet arkasında yüzde yirmi üç.
Evet.
Forvet hattına da bakalım. İleride de Umut Nayır yüzde altmışlık oy aldı.
Umut, evet.
O da bu arada Beşiktaş'a karşı mücadele edecek olan isimlerden biri.
Mesela Bettaibi de oynattı ama etkili olamadı o da.
Şu on bir dediğiniz gibi Ümraniyespor evet belli başlı maçlarda zorlayabilir ama Süper Lig'de bir basamak daha yukarı çıkmak istiyorsanız biraz daha kaliteli ayaklara ihtiyacınız var.
Yani evet yani evet. Yani evet lazım.
Yaratıcı oyuncuya ihtiyacınız var diyelim.
Evet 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 evet. Zor, kolay değil. Yani büyük takımlarla oynamak hele böyle bir durumdayken çok kolay değil.